Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah ve bihi nesta'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulk ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Aziz, kıymetli kardeşlerim, değerli izleyenlerimiz, Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize olsun. Cenab-ı Mevla bizlere, ailemize, çocuklarımıza, devletimize, milletimize, alemi İslam'a, bütün insanlığa hayırlar, bereketler ihsan eylesin. Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, dualarımızı, kılmış olduğumuz namazlarımızı, şu mübarek günlerde tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Cenab-ı Mevla kendi rızası üzere amel işlemeyi, rızasına muvafık hayırlı işler yapmayı cümlemize nasip eylesin. Malumunuz her hafta farklı bir konuyla karşınıza çıkıyoruz. Sohbetlerimizde kaynak olarak işlediğimiz İmam Nevevi rahmetullahi aleyhin Riyâzü's-Sâlihîn adlı eserinden farklı konularla her hafta karşınıza çıkıyoruz. İmam Nevevi eserine Hayır Yollarının Çokluğu adıyla bir konu başlığı yer vermiş ve burada dört ayeti kerime ve yirmi beş hadisi şerif almış bu konu başlığı içerisine. Bizler de bu ayeti kerimeler ve seçmiş olduğumuz hadisi şeriflerle sohbetimizi tamamlamaya çalışacağız. Allah-u Teala istifade etmeyi, gereği gibi amel edebilmeyi cümlemize nasip eylesin.
Tabii hayır dediğimizde belki akla ilk manada maddi anlamda birilerine yardım etme, maddi olarak yardımda bulunma, erzak temin etme gibi şeyler belki akla geliyor ama İslam'daki hayır kavramı, İslam'daki hayır anlayışı bunu da içine almak üzere daha şumullü, daha farklı manalar içeren daha geniş bir anlayışa, bir e, kavram, bir anlayışa sahiptir aziz kardeşlerim. Hayır dediğimizde bunu anlamamız gerekiyor. Bakara suresinin yüz doksan yedinci ayeti kerimesinde Estaizu billah, Bismillah ve ma tef'alu min hayrin ya'lemhullah buyruluyor. Yani ne iyilik ederseniz, hayır olarak ne işlerseniz Allah-u Teala onu bilir. Yine aynı surenin iki yüz on beşinci ayeti kerimesinde Bakara suresinin ve ma tef'alu min hayrin fe innallaha bihi alim. Her ne hayır işlerseniz Allah onu mutlaka bilir. Benzer manada başka bir ayeti kerimede bu. Dolayısıyla bu iki ayetten biz anlıyoruz ki Cenab-ı Hak ezeli ilmiyle hayır olarak ne işlersek işleyelim, bunu ezeli ilmiyle Cenab-ı Hak biliyor ve mutlak adaletiyle kesin kes biz bunun karşılığını, mükafatını göreceğiz. Bu şer için de aynı böyledir. Aynı şey yapmış olduğumuz şer, kötü işler için de aynı şey söz konusudur. Bir başka ayeti kerimede hemen çoğumuzun belki ezbere bildiği Zilzal suresinden Estaizu billah فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim zerre kadar hayır işlerse onun karşılığını görür. Kim de zerre miktarı şer, kötülük işlerse onun karşılığını Cenab-ı Hakk'ın indinde görecektir. Evet. Dolayısıyla bizim yapmış olduğumuz hayır ya da şer adına en küçük şeyler bile zapt ediliyor. Cenab-ı Hakk'ın ilmi onu ihata ediyor. Cenab-ı Hakk'ın sonsuz ilminden dışarı olması mümkün değil aziz kardeşlerim. Dolayısıyla biz bu inançla, bu imanla, yani Cenab-ı Hak nerede olursak olalım, hangi ameli işleyersek işleyelim, bunu mutlaka Cenab-ı Hak biliyor, görüyor ve bunun karşılığını Allah'ın huzuruna çıktığım zaman ben göreceğim. Hayır ya da şer.
Bu inanışla, bu imanla, bu bilinçle insan amel işlediği zaman insan zamanını buna göre değerlendirdiği takdirde kazançlı çıkacaktır. Fakat böyle bir anlayışa sahip olmayan, günübirlik yaşayan, bilinçsiz, imandan yoksun, Allah korkusu olmayan bir hayat süren bir kişinin karşılaşacağı akıbet ise Allah Teala cümlemizi muhafaza eylesin. Bu akıbetten böyle bir hayat için uyarılar vardır. Böyle bir hayat için aziz kardeşlerim ceza vardır. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin. Onun için biz yaşamımızı bu imanla, bu anlayışla sürdürmek, Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu zaman nimetini, Cenab-ı Hakk'ın yine bizlere vermiş olduğu büyük nimetlerden birisi olan sağlık nimetini buna göre bizim sarf etmemiz gerekiyor. Hepinizin bildiği Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin o meşhur hadis-i şerifini biliyoruz. İki nimet vardır ki insanlar bundan gafildirler. Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas es-sıhha vel ferah. Sağlık ve boş vakit. Bu iki nimeti gereği gibi değerlendirmek gerekiyor. Bir Müslümana yakışan budur. Bir Müslümanın hayatı da verilen nimetleri Cenab-ı Hakk'ın rızası doğrultusunda harcamak olmalıdır. Evet. Biraz önce dedik ki hayır dediğimizde belki ilk manada maddi anlamda birilerine yardımcı olma, onlara yardım etme, bu manalar belki akla geliyor ama İslam'daki hayır anlayışı aziz kardeşlerim, kıymetli izleyicilerimiz, bundan daha farklı manalar da ihtiva edebiliyor. Ebu Zer radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer radıyallahu anh'a hitaben şöyle buyuruyor. La tahqiranne minel ma'rufi şey'en velev en telqa ahâke bivecihin taliq. Yani din kardeşini güler yüzle karşılamak gibi bir iyiliği sakın küçük görme. Bu iyilik kardeşine bir güler yüz dahi olsa iyilik olarak hiçbir şeyi sakın sakın küçük görme. Bunu değerli bil. Yani biz birisine güler yüz gösteririz. Gerçekten de o kişinin ihtiyacı tam da odur belki aziz kardeşlerim. Maddi anlamda hiçbir ihtiyacı olmadığı halde bir güler yüze, bir samimi bir davranışa, Bir yumuşak usluba ihtiyacı olan belki de nice kardeşlerimiz var. Dolayısıyla bir gülümseme dahi olsa bunu küçük görmemek gerekiyor. Yaptığımız her iyiliğin mutlaka bir karşılığı olacağı bilinciyle bunu Cenab-ı Hakk'ın rızası içinde tabii ki bunu yapmak suretiyle bunun karşılığını da mükafatını da göreceğimiz bilinciyle ve inancıyla insanlara olan davranışlarımızda, insanlarla olan ilişkilerimizde hep marufu, hep iyiyi, hep güzeli esas almak durumundayız. Dolayısıyla hiçbir iyilik küçük görülmemeli ve güler yüzle karşılamayı başlı başına bir iyilik olarak görmelidir. Diğer hadis-i şerifimizde Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor bunu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kullu sülâme minen nâsi aleyhi sadakatun kulle yevmin tatlu'u fihi şemsu. İnsanların her bir eklemi için her gün bir sadaka gerekir. Te'dilu beynel ithneyni sadaka. İki kişi arasında adaletle hükmetmen, o iki kişinin arasını bulman, onları uzlaştırman senin için bir hayırdır. Senin için bir sadakadır. Ve tu'inu ar-racula fi dabbetihi fetahmiluhu aleyha ev terfa'u lehu aleyha meta'ahu sadaka. Yine bineğine binmek isteyene yardım ederek bindirmen yahut yükünü bineğine yüklemen de senin için bir hayırdır, bir sadakadır. Vel kelimetu tayyibetu sadakatun. Güzel söz bir hayırdır, güzel söz bir sadakadır. Ve bi kulli hatbetin temşiha ile salati sadaka. Namaz için mescide giderken attığın her adım senin için bir hayırdır, senin için bir sadakadır. Ve tumitul eza anit tariqi sadaka. Yine gelip geçenlere eziyet veren şeyleri yoldan gidermen senin için bir hayırdır, senin için bir sadakadır. İşte hayır yollarının çokluğunu bizlere ifade eden güzel bir örnektir bu hadis-i şerif.
Bu hadis-i şerifte bize bazı hayır yolları, imkanları öğretiliyor. Mesela dargın iki Müslümanın arasını bulmak. Belki ölüme, belki yaralanmalara sebebiyet verecek bir küskünlüğün önüne geçmek ve böylece birçok kötülüğü engellemek aziz kardeşlerim. O insanlar arasında samimiyetin oluşmasına vesile olmak büyük bir hayırdır. Hayvanına veya arabasına binmeye çalışana yardımcı olmak. Uzak yoldan gelen bir kardeşimiz var. Belki de yolculuğa çıktığından itibaren o yüküyle nasıl memleketine varacağını düşünüyor. Bunun kaygısı içerisinde belki yaşı büyük olan kişiler, büyüklerimiz bunun kaygısını belki daha fazla taşıyorlar. Böyle birisine yardımcı olman, onun yüküne yardımcı olman, onun vasıtaya binmesine yardımcı olman, belki onun için ne büyük mutluluk, ne büyük bir kolaylık. Ve buna vesile olduğun için de belki Cenab-ı Hakk'ın rızasını o amelinle kazanacaksın, o hayrınla kazanacaksın. Bunu bilemeyiz. Ve bir başka açıdan bir hayır, camiye namaz için giderken yürümek, attığı her adımı hayır ve sevap bilmek. Gideyim camiye, cemaatle beraber olayım, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir sünnet-i seniyesini, bir tavsiyesini yerine getireyim. Belki oradaki kardeşlerimizle de, yani cami içerisindeki cemaatle olan münasebetlerimizi de, yani onların sevinciyle neşelenmek, onların üzüntüsünü paylaşmak, bu manada da bir hayra vesile oluyor cami ve cemaat. Belki bugünlerde salgın hastalık sebebiyle bundan mahrumuz aziz kardeşlerim. Cenab-ı Hak bu hastalığı, bu salgını e, Şafi ismiyle izale eylesin. E, bu sıkıntılarımızı, e, hastalıklarımızı inşallah sonsuz kudretiyle gidersin. Dua edelim. Özellikle bu mübarek Ramazan günlerinde yapmış olduğumuz samimi dualar inşallah Cenab-ı Hakk'ın indinde karşılığını bulacaktır diye ümit ediyoruz. Çünkü biz Müslümanız, ümit etmek, Cenab-ı Hak'tan ümit kesmemek durumundayız, zorundayız. Mümin anlayışı, müminin imanı bunu gerektirir.
Ve yine yoldan geçerken yolun ortasında insanlara, geçen vasıtalara eziyet olacağını düşündüğümüz bir şeyi o yoldan çekip almak. Belki bir çivi görüyorsunuz, diyorsunuz ki buradan bir vasıta geçer, belki tekerine isabet eder ve patlatır. O çiviyi oradan alıyorsunuz, bir kenara atıyorsunuz. Bunu da Cenab-ı Hakk'ın rızasını düşünerek bir hayır işleyeyim, Allah'ın rızasını kazanayım ümidiyle bunu yapıyorsunuz. İşte bu da Cenab-ı Hakk'ın indinde bir hayır. Bunun karşılığı var, bunun mükafatı var, bunun sevabı var. Allah-u Teala cümlemize nasip eylesin inşallah. Aynı manada başka bir e, hadis-i şerif de yine e, İmam Müslim'in sahihinden e, ve zekat konusunda bunu e, eserine almış İmam Müslim, ilginç. E, mealen şu şekilde bu hadis-i şerifte: gerçek şu ki her insanın vücudunda üç üç yüz altmış eklem ve kemik bulunmaktadır. Kim bu eklem sayısı kadar Allahu Ekber, Elhamdülillah, La ilahe illallah der, Allah'tan bağışlanma diler. İnsanların yolu üzerinden taş, diken veya kemik gibi şeyleri kaldırır. İyiliği emreder ve kötülükten sakındırır ise o günü kendisini cehennemden, cehennemden uzaklaştırmış olarak geçirir. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edilen biraz önceki hadise, hadisin manasına benzer fakat biraz daha farklı hayır yollarını bize öğreten bir hadisi şerif de bu şekilde. İşte bu hadis-i şerifler bizlere şunu öğretiyor. Din kardeşlerinin arasını bulmak bir Müslüman için insanların arasını bulmak hayırdır. Camide cemaatle namaz kılmaya özen göstermek gerekiyor. Eşyasını taşımakta, yüklemekte güçlük çekenlere yardımcı olmak insani ve İslami bir meziyettir, bir iyiliktir, başlı başına bir hayırdır ve Müslüman çevresine karşı duyarlı olan bir insandır. Kimseye eziyet etmemeye, canlı cansız bütün mahlukata saygı duymaya özen gösteren insandır Müslüman olan insan aziz kardeşlerim. Ve son hadis-i şerifimizi de zikrederek sohbetimizi sonlandıralım. Bu hadis-i şerifimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet ediliyor. En çok hadis rivayet eden sahabi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. El-imanu bid'un ve seb'une ev bid'un ve sittune şu'be. İman yetmiş veya altmış küsür özelliktedir. Bu kadar şubesi vardır yani.
فَأَفْضَلُهَا قَوْلُ لَا ilahe illallah. En yükseği Allah'tan başka ilah yoktur demek. Yani bizim en büyük değerimiz olan iman. En büyük hayrımız budur. Zaten diğer amellerimiz de sahip olduğumuz imanla değer kazanıyor. Allah Teala imanımızı kamil, makbul, daim eylesin aziz kardeşlerim. Ve ednâhâ imâtatul ezâ anit tarîqi vel hayâ'u şu'betun minel iman. En aşağısı ise eziyet veren şeyleri yoldan kaldırmaktır. Haya da imanın bir bölümüdür. Ve bunların arasında da nice nice hayırlar, nice nice Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaya vesile olacak hayırlı yollar, hayırlı işler vardır. Cenab-ı Hak rızasına muvafık hayırlı işler, güzel şeyler yapmayı cümlemize nasip-i müyesser eylesin inşallah. Bu hadis-i şerif de bizlere öğretiyor ki hayır yollarının çokluğu imanın şube sayısından da belli. Haya bir hayır, başlı başına bir hayır ve insana hayır getiren bir davranış, bir ahlaki özellik ve iman şubelerinin her biri başlı başına bir hayır, bir iyilik vesilesi. İman birbirinden farklı değerde de olsa birçok özellikten meydana gelen bir şeydir. Allah-u Teala imanımızı kamil eylesin. Allah-u Teala kendi rızasından, rızasına muvafık olacak işlerden ayırmasın. Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz ibadatimizi, kılmış olduğumuz namazlarımızı, tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, niyazlarımızı, dualarımızı kabul eylesin. Cenab-ı Hak hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlarımıza edalar ihsan eylesin. İnşallah Cenab-ı Hak tamamen kul haklarından, sorumluluktan arınmış bir şekilde huzuruna çıkmayı cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Allah-u Teala cümlenizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.